Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de Truckers MP'deyiz. Nihayet kavuştuk arkadaşlar. Artık bundan sonra inşallah her hafta video atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yeni bir bilgisayar topladım biliyorsunuz. Çok uzun süren bir süreçte bu bilgisayarı toplamayı başardım. Bu videoya güzel bir beğeni atarsanız eski günlerin hatırına, bu videoyu özlediyseniz arkadaşlar yorumlara da yazmayı unutmayın. Özledik seni, neredesin diye videolar devam etsin diye yorumlar gelsin. Ben de elimden geldiğince sizlere arkadaşlar ETS videosu atacağım. Güzel bilgilendirmeler yapacağım. Bugün Truckers MP'de dorse taşırsanız başarım veriyor arkadaşlar. Bununla ilgili video çekmek istedim. 5 tane dorse taşıyorsunuz Truckers MP'de, profilinize başarım geliyor. Haberiniz olsun. 29 Haziran'a kadar süreniz var. Banlı arkadaşlara duyurulur. Bunu 29 Haziran'a kadar rahatça yapabilirsiniz arkadaşlar. Özledim sizi ya. Vallahi özledim arkadaşlar. Şu video ortamını özledim. Güzel bir beğeni patlatın. Güzel yorumlar gelsin. Haydi bakalım. Bu etkinliği nasıl yapacaksınız onu anlatacağım. Çok basit. Truckers MP'ye giriyorsunuz. İstediğiniz bir şehre gidiyorsunuz. İstediğiniz bir firmaya gidiyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şu. Taşıyacağınız yük 100 kilometre ve üzeri olmak zorunda. Ona göre yük almanız lazım. Tab'a basıyorsunuz. Buradan sağ tık yaptıktan sonra mouse'la şu ortaya geliyorsunuz. Tab'daki. Buraya Hauli yazıyorsunuz bakın. Hauli. Arkadaşlar burada çıktı. Şimdi şöyle iki tane yük var. İstediğinizi alabilirsiniz. Bir tanesi böyle. Diğer bir tanesi de bu şekilde arkadaşlar. Bu biraz tonajlı, 20 ton civarı. Diğeri küçük olan, yani kapalı olan, bu 2 ton civarı arkadaşlar. O yüzden bunu almanızı tavsiye ederim. Ben Duisburg'a götürmek istiyorum Calais'ten. Kaç kilometre gideceğiniz de burada yazıyor. Buna çok dikkat edin. 100 kilometre ve üzeri olsun, yoksa saymıyor. Buradan yükü oluştur diyorsunuz. Bakın yükümüz buraya geldi. Her zaman en yakınınızdaki firmayı oluşturuyor. Bilginiz olsun. O yüzden firmanın içindeyken oluşturun. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Serbest çalış deyip buradan yük geldi bakın. 2 ton Duisburg'a gidiyoruz. Bunu buradan alıyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oyun chatine böyle bir mesaj geliyor. Başarıyla aldığınıza dair bir mesaj geliyor. Çok kolay. Şimdi yükümüzü bağlayacağız ve Duisburg'a doğru süreceğiz. Aylar sonra buradayız arkadaşlar. Eski bilgisayarım biliyorsunuz video çekerken hata veriyordu. Sistem toplamak da artık günümüzde çok pahalı. Birazcık uzun sürdü. 6 ay kadar falan sürdü arkadaşlar benim sistem toplamam. Kanalımdaki son videolardan da göreceğiniz üzere monitör falan da aldım. Sorunlar yaşandı, bir şeyler oldu. Neyse ki iade ettik bir şekilde arkadaşlar, çok şükür. O yüzden şu anlık buradayız. Tekrardan inşallah hayırlısıyla güzel ETS videolarına başlıyoruz.
TruckersMP'de oynarım bol bol. Çünkü herkes burada sürüyor. Elimden geldiğince güzel videolar yapmaya çalışacağım sizlere. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Neler bekliyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir ara Kirkenes'e de gideceğim. Orası da bayağı bir sessiz diye haberini alıyorum. Kimse oynamıyormuş artık Kirkenes maden yolunda eskisi gibi arkadaşlar. Çinliler ele geçirmiş galiba oraları. Tren dorsesi taşıyormuş sürekli. Bir gidip patronun kim olduğunu göstermek lazım oraya. Haydi bakalım arkadaşlar. Dorsemizi aldık götürüyoruz. Ben 5 tane yaptım zaten. Size örnek olsun diye çekiyorum bu videoyu. Canlı yayınımda hızlıca bitirmiştim. Allah özlemişiz be arkadaşlar bu video çekimlerini. Seste görüntüde bir sıkıntı varsa söyleyin. Diğer videoda düzeltiriz. Her gün video atamam. Haftada 1-2 video atmaya çalışacağım arkadaşlar düzenli olarak. Hangi saatte atacağımı şu anlık bilmiyorum. Okullar da zaten kapanacak. Yani öğlen atarım diye düşünüyorum. Saat 2 gibi atarım herhalde. Her cumartesi mi atarım artık. Pazar mı atarım veya ne bileyim çarşamba mı atarım bilmiyorum orasını. Yani size uygun olan günleri yazarsınız. Saatleri yazarsınız olmazsa. Ona göre bir şeyler yaparız. Abicim sen niye duruyorsun ki? Sola geçeceksen geç abi. Truckersmp yine bildiğimiz gibi. Ben şuradan geçebilir miyim? Ben şuradan geçeyim abi. Teşekkürler. Şimdi benim burada sola dönmem lazım. Sola geçmem gerekiyor. Tabii sola dönüş. Aa, buraya girebilir miyim? Giremem. Ön taraf duruyor. Araya girdiğim anda patates olur herkes. Tamam, biz düz gidelim, ileriden geliriz arkadaşlar. Çok dert bir durum değil. Ya burada dönmemeye çalışın. Bakın. Burada çok dikkatli olun, dönmeyin. Çünkü admin görürse kick atar. Kaza yaptırırsanız, birisine dokunursanız, bir şey olursa ban yersiniz. O yüzden yapmanız gerekeni anlatıyorum. Buraya geliyorsun abicim. Tamam mı? Bak buraya geliyorsun. Karşıyı kontrol ediyorsun. Şöyle sağ sinyal veriyorsun hafiften. Tamam mı bak. Tabii benim gibi bu kadar hızlı girmeyin. Arkanı kontrol ediyorsun. Gelen yok. Karşıyı bir daha kontrol ettim. Buradan güvenli bir şekilde, tabii dorsemiz uzun olduğu için sıkıntı yaşadık. U dönüşünü yapıyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Olay bu kadar basit. Kimseyi de tehlikeye sokmadın. Kendini de zor duruma düşürmedin. Olay bu arkadaşlar. Yine Kaçak TV ile <laughs> ETS dersleri. Abi yani ben size bir şeyler anlatmalıyım ki ban yemeyin arkadaşlar. Vallahi bak onun için uğraşıyorum biliyorsunuz. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ban yemeyin diye, bilin diye. Ya burada çünkü hemen dönmeye çalışanlar var. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Adminler bu ara deli ban atıyor, dikkat edin. Bak adamla aynı yere geldim, görüyor musunuz? Bak yine bu adama yetiştim.
Haydi bakalım. İnşallah güzel bir izlenme alır bu video. Çok uzun süreden sonra tekrardan geri döndük. Artık videolar çok izlenmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Herkes kısa video izliyor. Kısa videolar devam edecek. Onu söyleyeyim. Bomba bomba gelecek kısa videolar her zaman. Uzun videolarda böyle haftada bir, ayda 4-5 tane video gelecek. Videosuz olmaz. Bilgisayarı yeniledik. Çok şükür güzel bir sistem topladım arkadaşlar 6-7 ayda. Böyle tek tek aldım. Biriktire biriktire aldık. Vallahi iyi bir sistem toparladım. Şu an rahat ediyorum. Güzel oluyor. FPS göstergesi kapalı şu an. Ben de görmüyorum kaç FPS aldığımı. Onu da buradan söylemiş olayım. Beni düz götürmeye çalışıyor. Arka yoldan götürüyor bakın. Duisburg'a ama biz tabii şeye gireceğiz şimdi. Duisburg Calais yoluna girme derdim var benim biliyorsunuz. Oğlum sen ne yapıyorsun? O yüzden buradan gidiyorum. Navigasyonu takip etmiyorum. Siz de özlemişsinizdir belki burayı. O yüzden siz de burayı görün istiyorum. Sollayacağız da nasıl sollayacağız o önemli. Bunlar çok böyle yavaş gidiyor. Yavaş gideni de sollamak zor abi. Arada mesafe yok çünkü. Sollayacağım mesafe. Bir de sürekli karşıdan gelen var bu yolda. Abi bu ne yapıyor mavili öyle? Sağlı sollu gidiyor. Bir şeyler yapıyor bak. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oyun yine bildiğimiz gibi. Vallahi bildiğimiz gibi. Habibi hadi oğlum. Şu 90'la gitmeyi bıraksak da birazcık gaza mı bassak acaba? Bakalım bir şöyle ufaktan sollama denemesi yapalım. Deneyelim şansımız olursa. Olmazsa arkaya geçeriz. Şöyle bir korna öttürelim. Abicim gaza basma, sollamaya çıkmışım bak. Ya vallahi mutlu musun kardeşim? Şunu yapınca eğleniyor musun ya? İşte bu oyunda maalesef bunlar devam ediyor arkadaşlar. Ya şu tiplerden bir kurtulamadık şu oyunda. Ondan sonra işte neden ban yedim? Niye böyle oldu? Niye kaza oldu? Niye oyun gelişmiyor? Bak ben insan gibi fren yapıp arkaya geçtim. Başkası olsa üstüne kırardı bak. Al fren yapmasam vuracak. Sollamalara bak. Araya girecek şimdi. Boş bulduğu bir yere dalacak. İzle. Bak sağdan soldan her yerden arıyor şu an. Geçecek yer arıyor. Bak bak bak. Emniyete falan girecek. İnşallah ona vurup bana sekmez.
Çok deli kullanıyor. Onu bayıltacak, ben inanıyorum. Öndekini patlatacak bu. Onu bir yerde patates edip uçuracak diye düşünüyorum. Hadi bakalım koçum. Yap o sollamayı. Yap o sollamayı. Henüz daha hamlesini yapmadı. Tabii 110'la gidiyor herkes. Neyse. Benim kabin yine karanlık. Arkadaşlar ayarlar en yüksekte. Ölçekleme %400'de falan. Bakın şu kabinin SCS bir duy artık, şu kabini aydınlat ya. Bak şöyle aşağı çeviriyorsunuz. Bak ne kadar aydınlandı, görüyor musunuz kabin? Bak. Bir de şöyle oynuyorum. Bak ne kadar kararıyor. Bak şimdi. Hop aydınlık. Hop karanlık. Bakın güneşe baktıkça, böyle gökyüzüne baktıkça karanlık oluyor bak. Böyle içeri baktıkça aydınlık oluyor. Abi bunun ayarı mayarı da yok. Her şeyi denedik, olmuyor abi. Patlat onu. Patlat oğlum lan. Patlat onu lan. Sollardım da cesaret yok burada. Oha ne oluyor? Oha. Dayı takip mesafesi. Dayı yapacak bir şey yok. Takip mesafesi. Ben anlamam. Ben anlamam abicim. Vallahi ben anlamam. Yolumda gidiyorum ben. Bak beni var ya banlamayın ha. Ben bir şey yapmadım kardeşim. Ben yolumdayım, gidiyorum. Ucu bana dokunuyor bu işlerin. Vallahi billahi sürekli ucu bana dokunuyor. Şurada bir sollama patlar mı acaba? Görmüyorum ki. Navigasyonu görmüyorum abi. Navigasyonu yeterli görsem sollamaya çıkacağım. Gelenler de var. Oyuncuların biraz daha uzaktan gözükmesi gerekiyor bence navigasyonda. Yani şu en uç noktadan, anladınız mı? Şu en uç noktadan görebilsem yakında spawn oluyorlar bak. Dikkatli takip et. Görüyor musun? Yarısında spawn oluyor bak. Maviler nasıl yükleniyor yavaş yavaş. İşte o olay kötü abi. Türk kardeşlerimize vallahi gördükçe selam vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince arkadaşlar. Ha, sollamaya çıktı. Allah çıktı ama biraz tehlikeli işler yaptı orada. Yani en sollanmayacak yerde insanların sollama yapması beni benden alıyor.
Kaza mı yaptın lan? <laughs> Habibi pazara uçmuşsun dostum. Bay bay. Heh, sana da bay bay. Sana da bay bay. Hadi bakalım. Tamam. Ha, şöyle yapalım ya. Biraz böyle beyaza kaçsın abi. Sarı sarı oynuyoruz valla. Lan. Daha frene dokunmadım bile hiç. Hadi oğlum basın birazcık. Ha? Güzel gidiyorsun aslında ama. Oyun chatinden bir şeyler yazıyorlar da siz görmüyorsunuz onları. İyi ki de görmüyorsunuz arkadaşlar şu oyun chatini. Vallahi bak. Acayip ya. İnsanlar çok garip. Aa, ban yedi. Anadolu Jet ban yedi. Konuşma yoluna bak dedi adam, ban yedi beyler. Küfür mü etti? Ne yaptı o acaba? Bakayım. Allah, küfür var ama kısaltmalı küfür var. Sollar mıyız? Sollayamayız. Sollayamayız. Gelen var çünkü. Aynen. Senin beklemen lazım. Çok doğru. Çünkü senin önün kapalı. Aman. Tamam, o da sağa kaçtı. Sen yapıştırırsın herhalde. Aman kardeşim şu ghost modlara dikkat ha. Ya vallahi sabır ya. Bak bak hareketlere bak. Gözünü sevdiğim hareketlere bak ya. İşte bu oyunda bunlar var yani. Şu Ghost modla ilgili bir öneri yapmıştım zamanında. Bundan 4-5 yıl önce herhalde, yanlış hatırlamıyorsam reddetmişlerdi. Öneri de şuydu. Ghost modda giren kişinin üstünde Ghost mod olduğu işareti var ya. Onun orada parantez içinde yanında sayı yazacak. Hadi 30'dan geriye doğru sayacak. 30, 29, 28, 27, 26. Yani o kişinin Ghost moddan ne zaman çıkacağını gösterecek. Yani sayaç sistemi gelsin diye bir öneri yapmıştım. Ghost mod sistemimiz iyi dediler. Kabul etmediler abi. Bence güzel yani. Ghost mod kaç saniye sonra biteceğini oyuncu da görecek, kendisi de görecek arkadaşlar. Siz de göreceksiniz karşılıklı olarak. Bak ne yapıyor oğlum bu Ghost modu motor etti, ne yapıyor oğlum bu gir çık gir çık.
Evet, bizim dorseden taşıyorlar bak ön tarafta. Sollar mıyız? Bir deneyelim bakalım. Gelen mi var? Ah lan. Çok da iyi kaptırmıştım ama. Bir daha deneyelim. Şöyle bir kornaya basalım ki solladığımızı anlasın. Evet, ilk sollamamızı başarıyla yaptık arkadaşlar. Evet, şöyle sağda geçelim. Sollarken 110 limiti çok büyük sıkıntı işte. O kötü. Zorluyor. Biraz şurayı keselim, yol boş. Aha da yetiştim. Bak. Aynı dorseden götürüyoruz. Bu etkinliği bu arada single'da yapamazsınız. Yani normal ETS 2 ile alakası yok. truckersmp tarafından yapılan bir etkinlik bu. O yüzden sadece burada yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. İstediğiniz şehre götürebilirsiniz. Bunlar fark etmiyor. 100 kilometre üzeri olması lazım. 5 tane yük taşıyacaksınız. Olay bu. Bu neyin trafiği lan burada? Benim pedal gıcırdıyor yine. Ona bir sprey sıkmam lazım arkadaşlar. Ops. Vallahi durduk ha. Hiçbir sebep yok aslında durmamız için ama işte ne yapacaksın abi, oyun. Birileri duruyor böyle durduk yerde. Siz gidemiyorsunuz. Yani bir kişinin durması bütün bu trafiği yapıyor maalesef. Emniyet. Oo, o ne lan? Şu çizgiye basınca, emniyete doğru girince ses yapıyor bak. Uyarı sesi. Duisburg'a da az kaldı ama Duisburg'un içindeki trafik. Anladınız siz beni arkadaşlar. Yine güzel durdum. Yine çarpmadım. Güzel geliyorum çünkü arkadan ben. Dikkatli sürüyorum yani.
Ne oldu lan? Arabaya bak bak bak. Kaya kaya geldi. Bakalım bir şöyle. Beyler dorse bu. Bak. Görüyorsunuz şöyle konvoy gibi oldu. Aslında bir alakamız yok yani. 4 tane tır aynı yükü taşıyoruz şu an. Şu şekilde. Kıyak duruyor ha. Ortam güzel. Sollayabiliriz aslında burada ama biraz tehlikeli bir durum olabilir. Güzel gidiyor. Bunlar güzel gidiyor. Beğendim. 2 ton yapıştırıyorlar direkt. Burada geçmeye çalışacağım bu arkadaşları. Sağa geçecekler mi o önemli. Geçmiyor. Tamam, biz geçeriz. Evet, 110'la gidiyoruz şu an. O da 110'la gidiyor. Ya abicim ya, böyle bir sola geçiş var mı? Gözünü sevdiğim. Öndeki gidiyor zaten abi. Onun geç lan şeridine. Allah Allah. Bana da yol vermeyecek şimdi bak. Heh lan ben yol verdi lan, adamsın. Verdi mi? Anlamıyorum ki. Sal biraz daha. Sal biraz daha. Abi inşallah burada patates olmayız ya. Geçecektim sola da. Arkadaki ananı. Oy, iyi refleks. Bir şey söyleyeyim mi? İyi refleks gösterdim ha. Vallahi çok iyi refleks gösterdim arkadaşlar. Şu adamın önüne geçersem çok tatlı olur. Bir yol ver de geçelim oraya kardeşim. Verme. Verme ya. Verme vallahi. Şuraya geçeyim ben. Tamam ben orada boşlu. Oğlum. Biliyorum var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bak. Laga girmeden önce sola geçtim. Fark ettiniz bak. Oraya bir geri sarın. Yayını bir geri videoyu bir geri sar, anlayacaksın. Oğlum bu kadar tecrübeli olmamam lazım benim. Ya orada o adam kasabileceğini düşünüp sola girdim. Hani biraz daha gitsin diye. Tam da orada adam laga girdi. Ben bitirmişim abi bu oyunu. Vallahi bitirmişim.
Aynen. Geç sola kardeşim. Solda yol yok zaten. Oğlum. Ya sola sinyal veriyorsun. Sola çıkıyorsun. Sağa kırıyorsun. Durmazsın inşallah kırmızıda. Duracak. Duracak abi. Helal. Gerçek tırcı sensin. Bravo. Yeşil. Oğlum yeşilde geç bari. Hadi Rudi. Hadi. Yeşil yanıyor. Hadi. Bak dönüşe bak. Bak. Belli zaten. Acemi olduğu belli. Ben şu soldan bir kaptırayım. Bu sefer de önüme kırarsan ben de senin üstüne kırarım kardeşim. Ona göre. Bak ben sola kaçacağım. Nereye gidiyorsan git. Ben sola girdim. Sana da yol verdim. Tamam mı, oraya gir diye şerit bıraktım. Bu kıyamı unutma, istesem darlardım seni. Ama yaptım kıyamı sana, geç. Amacım kavga etmek olsa vallahi bayıltırdım burada. Çıkamazdı yani o şeritten. Evet, az bir mesafe kaldı. Şimdi burada sola dönüş var. Orası birazcık sorunlu bir dönüş arkadaşlar. Karşıdan gelenler yol vermiyor çok fazla. İnşallah kalabalık değildir. Bakayım. Sen sola döneceksin ki. Sen sola döneceksin, ben biliyorum seni. Kesin sola döneceksin. Oha lan. Ne yapıyorsun oğlum? Adam o dönüşü attı. Manyak mısınız lan? Aha. Hadi oğlum. Kırmızı yanıyor. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Yine çok güzel durdum. Abi bu dönüş çok problem. Burası çok problem abi. Bak o da kırmızıda geçiyor. Dönüş yapmak için önce davrandı. Bekleyeceğiz burada biraz. Biraz burnumuzu sokalım da birisi yol verir bence. Dayı bir yol verin. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? He, dal dal. Aynen dal. Aynen. Ya kardeşim sen geçiyorsun da nereye geçiyorsun abicim? Nereye geçiyorsun ya? Çaktırma, onun taktiğiyle biz de aradan kaynadık. Abi o bir şey söyleyeyim mi? Banlık bu arada yaptı. Yani hem diğer şeritten geliyor hem adamın önüne kırıyor. Evet. O da diğer dorseden götürüyor. Bakın dediğim gibi bu dorseden de taşıyabiliyorsunuz ama bu biraz tonajlı. 20 ton falan. Karar sizin. İstediğinizi taşıyın. İkisini de taşıyabiliyorsunuz. 5 tane dorse getiriyorsunuz bu şekilde. 100 kilometre ve üzeri olsun. Yeterli. 29 Haziran'a kadar süreniz var. Sadece truckersMP'de oluyor, unutmayın. Yani single'lık bir durum değil.
Ona göre yapın. Başarım veriyor. Dorsemizi getirdik. Şimdi sol altta çıkacak mesaj. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar, burada sayıldığına dair 2025 burada event diyor zaten. Bakın sayıldığına dair burada mesaj yazıyor. Şu yazması okey arkadaşlar. Zaten bitirdikten sonra da burada tamamladığınıza dair bir uyarı çıkıyor. Başarımınız verilmiştir diyor. Haberiniz olsun. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Uzun aradan sonra tekrardan ETS videosunu patlattık. Çok güzel bir beğeni bekliyorum. Bir sürü de yorum bekliyorum. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hadi bakayım. Baba geri döndü oğlum.